iki Mayıs iki bin yirmi dört. Şevki Bey, burası neresi? Neresi burası? Hangi şelale?
Günpınar.
Günpınar.
Günpınar Şelalesi.
Nerede? Darende'ye kaç kilometre?
Darende'ye altı kilometre.
altı kilometre maşallah.
Malatya yüz on kilometre.
Maşallah maşallah. Ama su bol zamanda geldik ya. Bak Karakoç'a geldi. Orada da bülbül daha orada ya bülbül var. Girişte var ya bülbül var.
Şey, burada mı? Bak.
He, girişte. Haydi geçin.
Orada da bir tane bak. Tam şeyinde bak, beyaz gibi.
Ha.
Tam altta bak. Suyun akan geliyor. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Buradan tam alabilirsin belki.
Ya alamam bu, bu şey bitti, şey bitti fazla.